Cerrah babanın ehliyetsiz oğlu 50 gün önce kaza yapmış ve bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'yı hayattan koparmıştı. O, olay yerine gelen yazar annesiyle birlikte Amerika'ya kaçmıştı. Davanın tek tutuklu sanığı Ayşe Ceren Saltoğlu ise serbest kaldı. Yani özetle konu adaletin tozlu raflarına kaldırıldı.
Üzgünüz, yapabilecek hiçbir şeyimiz yok.
Uzaktan da olsa, kalpten de olsa sen rahat uyu, baban iyi mücadele ediyor <laughs> diyebiliyor bunu.
Evlat babasız, baba evlatsız kaldı. Acı ailesi yüreklerine saplı hançerle yaşarken, yazar anneyle oğlu New York sokaklarında şen kahkahalar atarken tek tutuklu zanlı hakkında da tahliye kararı çıktı.
Ben Ceren Saltoğlu. Yürüyüşlerime başladım. Açıkçası bu mevsimi kaçırsaydım çok üzülürdüm.
50 gün önceydi. 17 yaşındaki ehliyetsiz genç direksiyona geçip dehşet saçtı. Bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'ya çarpıp hayattan kopardı. Sonrası daha da inanılmazdı.
Ben çocuğumun ne soğuk yüzünü gördüm, ne cenazesini görebildim. Halen mezarını görmedim. Ama o anne o yavrusunun nefesini duyacak. Benim çocuğumun nefesini duyamıyorum ki. Ne olur o yavruyu getirsin artık. Dayanamıyorum.
Olan biteni telefondan öğrenen Eylem Tok, yardımcısı Ayşe Ceren Saltoğlu'yla soluğu olay yerinde aldı.
Sonrası oldukça soğukkanlı bir kaçış hikayesi. Eylem Tok ve 17 yaşındaki oğlu Ayşe Ceren Saltoğlu'nun yardımıyla önce Mısır'a sonra da Amerika'ya kaçtı.
Onlar firardayken Saltoğlu tutuklandı. Dünkü mahkemede ise şok bir gelişme yaşandı.
Oğuz Murat Acı'nın ölümüne sebep olan kazada tek tutuklu vardı. Ayşe Ceren Saltoğlu da 38 gün cezaevinde kaldıktan sonra tahliye oldu.
Niye kaçıyorsun ya? Güzelce gider teslim ederdim çocuğumu. Niye korkuyorsun? Çocuklara yardım et. Keşke öyle olsaydı. Ben o annenin alnını öperdim.
En son Amerika'da görüntülenen anne oğuldansa hala haber yok.